Benim Fenerbahçe'ye bakış açımı değiştirdiniz.
Anlamlı bir hareket olsun.
Ben bu yüzden size teşekkür etmek istiyorum.
Ne anlamda değiştirdim?
Change nokta org'da Adalete Fener Yak imza kampanyası vardı o, o gün. Devam eden bir kampanyaydı ve siz bana demiştiniz ki imza kampanyasına imza attın mı demiştiniz. Ben de o zamanki çocukluğumla size şöyle bir cümle kurmuştum. Evet, imza attım, hatta kendi hesabım olmayan bir hesabı açıp sahte bir hesaptan daha imza attım. Destek olabilmek için demiştim. Siz de bana şöyle bir cümle kurmuştunuz. Ben hayatım boyunca hiçbir zaman o cümleyi unutmadım, unutmayacağım da. Fenerbahçe'nin sahte hiçbir şeye ihtiyacı yok demiştiniz.